Şu bulutlara bakın arkadaşlar. Çok fena değil mi? Şuralar falan. Çok iyi ya. Allah. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden on beş Mayıs iki bin yirmi iki Pazarımız, saat yağmur başladı. Saat altı buçuğa geliyor yavaştan ve ben yaklaşık bir saattir falan uyanığım. Yağ-, yağmur yağıyordu, durdu falan. Yeniden başladı ve kuvvetli başlayacak gibi. O yüzden geri çekeyim dedim arkadaşlar size. Yalnız benim korkmam doğal mı? Ben şu an üstüme yıldırım düşecek diye Allah korusun. Fazlasıyla korkuyorum çünkü. Şu bulutlara bakın, çok iyi değil mi ya? Vallahi hava hafif serin. Hava sıcaklığı on sekiz on dokuz derece vardır, on yedi. Fazla da uzatıp da sıkmak istemiyorum sizi ama her an başlayabilir diyerekten video kaydına devam ediyorum. Ben yalnız ödüm patlıyor, ben şu tarafa geçeceğim. Kapının dibinde olmak istiyorum. Üstüme yıldırım falan Allah korusun yarabbim. Çünkü yıldırım çakan yer tam dibimde. Yani asıl kütle tam dibimde, ondan dolayı endişeleniyorum.
Kırmızı kütle vardı. Nereye gitti şu an onu bilmiyorum. Acaba diyorum ne şeye mi gitti? Mersin merkezi ama kış geldi. Bir önceki kırmızıdan merkeze gittiydi. Bizim Mezitli'de oturuyoruz da. Dolu mu yağıyor? Oha. Çok iyi. Maşallah çok güzel yağıyor. Dolu mu ne bu? Vallahi dolu gibi yağıyor. Vallahi arkadaşlar. Sizce ne bu? Dolu mu? Maşallah maşallah. Çok iyi yağıyor ya. Bir, bir çiçek koktu yalnız. Yağmurun hızlanmasıyla dolu değil, dolu değil. Baktım da şimdilik. Sadece dolu gibi yağıyor. Büyük taneli yağmur işte.
Sanırım kırmızı kütle buydu. Veya kırmızının hafifi geldi, emin değilim. Hafifledi yağış. Rüzgar güneydoğu yönünden esiyor sanırım şu anda. O taraftan esiyor. Şu an hava bu şekilde. Bundan sonra da büyük ihtimalle yağmur devam edecek arkadaşlar. Çünkü güneybatı kesimlerimizden ve güney kesimlerimizden Mersin'e doğru yağış kütlesi yaklaşıyor. Kıbrıs üzerinden özellikle ve artı olarak Silifke taraflarında da kütleler oluşmaya devam ediyor. Bu nedenle bir saat iki saat daha devam edecek büyük ihtimalle bu yağışlar. Ancak ben artık yatıp uyuyacağım için size onları atamayacağım. Kusuruma bakmayın. Ama belki uyumam, yani uyuyamazsam belki atarım yine videoya. Videoya çeker atarım inşallah. Uyumazsam tabii.
Gördüğünüz üzere sanırım bu kırmızı kütleydi ama kırmızıya pek be- benziyor muydu derseniz ben daha böyle şaşalı bir şey <laughs> beklerdim. Ama olsun yani. Şükür buna da şükür. Güzel yağdı. Dolu gibi yağdı. Bayağı iyiydi. Ee, böyle şiddetli yağış, dolu falan olur diye düşünüyordum yani. Ona benziyordu kütle. O yüzden ben şey yaptıydım ama olsun, yine de güzel yağdı. Sanırım o kır- radarın kırmızı görmesinin nedeni yağış, e, yağmur damlalarının büyük büyük düşmesi sanırsam. Emin olmamakla birlikte. Hmm, başka diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Sa- kırm- tam kırmızı kütlenin merkezi belki de buraya gelmemiştir. Farklı bir yere gitmiştir. Çünkü minnacık bir şeydi. O yüzden. Evet. Yağmur da iyicene durdu zaten. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz. Ha, bu arada son bir şey diyeceğim. Bugün günlerden on beş Mayıs ve bugün Mersin, Adana, Hatay, Osmaniye civarında yerel kuvvetli olmak üzere yer yer sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniliyor. Dikkatli olmanıza fayda var arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.